Herkese merhaba gençler, ben Can. Bugün Can Bağcılar'dan yeni bölümde Bağcılar halkına Aleyna Tilki'nin yeni çıkan albümünü izlettik. Bakalım Bağcılar halkı buna nasıl tepki verdi? Ben de merak ediyorum, o zaman videoya geçelim. Aleyna Tilki tanıyor musun?
O kim? Abi tilki yok Bağcılar'da. Tilki yok kardeşim Bağcılar'da. Kanka tilki köylerde, bağlarda, bahçelerde olur. Bir dakika. Alo. Arıyorum arıyorum açmıyorsun. Amıyı yerim kapat. Hadi. Hadi Allah'a emanet. Evet kardeşim. Kanka Dilgiler şarkı söylüyor mu ya? Kanka ben tilki tanımıyorum. Biz Adanalıyık. Vallahi billahi. Vallahi tilki tanımıyorum.
Merhaba, tanıyorum. Televizyonda popüler bir sanatçı. Albüm güzel olmuş bence. Aynen. Fazla ego kasmasın, çok kibirli biri gibi geliyor bana.
Aleyna Tilki tanıyorum. Yeni şarkı çıkardığını benim haberim yok. Niye bana söylemedi? Sözde 18 yaşına girdim mi dünyada tanınan en büyük sanatçılardan biri olacakmış. Öyle bir iddiası var da ben inanmıyorum bence.
Sarışın bir hatun vardı, o değil mi? 17 yaşında. Evet, güzel sağlam parça, evet tanıyorum. Orasını burasını mı gösteriyor yine? Karı iyice kırmış kafayı. Hollywood filmi gibi, bu ne olmuş onun?
Bari ne soruyorsun? Tilki? Aleyna Tilki.
Kanka Bağcılar'da yük diyorum inanmıyor.
Etiler'de oturuyordu la o. Bazıları nerede oğlum? Valla yazarsa çıkarım, yazmazsa canı sağ olsun.
Sen ne demek istersin?
Ne diyeyim, başka bir şey sen söyle de. Aleyna Tilki'ye buradan başarılar diliyorum. Yeni şarkısını da merakla bekliyorum. Cihan Avkan Instagram'da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Facebook'tan da Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İstiyorsan numaramı söyleyeyim.
Buyursunlar ablacığım, röportaj yapıyoruz burada.
Kameranız da pek küçük.
Değerli bir kamera.
Ne demek istersin?
Bayılıyorum aklına, fikrine, şarkılarına. Ben onun çok fanatiyim. Son şarkısı neydi? Birazcık ipucu ver. Unuttum vallahi. Hep bir tane var ya, onu dinliyorum ya, neydi o? He, o çınlamayı <laughs> dinlediğim için. Acayip güzel ya. Ben onu Ben yani evde devamlı onu dinliyorum.
İnsana bir ahenk veriyor.
Başka bir müzik yok. Allah önünü daha açık etsin. İstediği yerlere gelsin.
Klibi güzel, şarkıları da gerçekten güzel. Ama onu o havası, egosu hani yükselteceğini düşünmüyorum. Hani okulda herkes ona özeniyormuş ya, zaten 6 yaşından beri egolu bir insanmış. Kendisi de anlatıyor.
Neymiş? Herkes onu parmakla gösteriyormuş. Ulan senin parmakla gösterilecek bir yerin yok. Tövbe bak beni burada kötü kötü konuşturacak. İlk önce o egonu bitir. O yaşta o kulüplerde senin o alkollü yerlerde senin ne işin var kızım? Beni sinirlendiriyorsun. <laughs> Senin evde oturup var zaten bebeği varmış, canından ayırmıyormuş ha. O onunla oynaman lazım senin evde. Senin kulüplerde ne işin var?
Aa, Aleyna Tilki. Göster parmakla.
<laughs> İşte öyle kardeşim.
İkinci defa katılıyorsun programımıza.
Evet, gerçekten neden katılıyorum hemen de bunu söyleyebilirim sevgili seyirciler. Öncelikle ben programı çok sevdim.
Evet.
Abiyi de çok sevdim. Bunun için katılıyorum. Kendim istedim gerçekten. Güvenim çok sonsuz. Hemen sormak istediğim bir şey varsa hemen cevaplayabilirim. O güneş görmemiş yerlerini öpüyorum. Çok çok selamlıyorum seni. Bir sonraki klibinde bizim gibi böyle kulüp ortamı görmüş insanları da oynatırsan seviniriz.
Hani diyorlar ya lollipop gibi giyiniyor. O 10, 18, 17 yaşında tabii ki lollipop gibi giyinecek. Yani yaşının olgunluğunda bir kız.
Evet.
Güzel, süper. Başka bir şey değil.
Bu kadar. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla Bağcılar'da video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı ve kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Demir Bey'le kalın ve hoşçakalın.